Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle ikinci sınıf Türkçe kitabı Ada Yayıncılık sayfa yüz yetmiş bir, yüz yetmiş iki, yüz yetmiş üç, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş beş, yüz yetmiş altıyı işleyeceğiz. Bilge hangi sporu yapacak metni etkinlik cevapları. Soru: Sağlık için spor yap sözüyle ne anlatılıyor? Cevap: Sağlık için spor yap sözüyle anlatılmak istenen şudur. İnsan vücudu hareket edip sağlıklı beslendikçe sağlıklı kalır. İyi bir beslenme olsa da hareket etmemek vücutta belli hastalıklara sebebiyet verir. Hareketsizlik sebebiyle en hafifi kas ağrısı olan birçok hastalık insanı güçsüzleştirir. Bu, bu bir yürüyüş yapmak istediğin zaman bile zorlanır. Kalp krizi, obezite ve devamında gelen şeker hastalıkları gibi birçok hastalıkla boğuşur. Bunu engellemek ise sağlıklı beslenme ile beraber spor yapmaktır. Bunun için sağlık için spor yap denmiştir. Birinci etkinlik. Soru. Okuduğunuz hikayede ne anlatılıyor? Resimleri olayların oluş sırasına göre numaralandırınız. Cevap. bir. Tüm spor dallarını tek tek deneyemem ki yüzlerce var. iki. Yardım edin, köpeğin elimden kaçtığı yola doğru koşuyor. üç. Hayır değilim ama minik köpeğiniz sayesinde yarın hemen koşu çalışmalarına başlayacağım. Soru. Hikayeyi olayların oluş sırasına göre anlatınız. Cevap. Hikayede Bilge adında bir çocuk var. Bilge'nin ailesinde herkes bir spor dalı ile ilgileniyordu. Ancak kendisi hangisini yapacağını bilmediği için canı sıkılıyordu. Bir gün parkta otururken birinin köpeği kaçtı. Herkes onu yakalamak için koşarken Bilge herkesi geçecek kadar hızlı koştu ve köpeği yakaladı. Herkes bu koşusunu takdir etti ve böylece sporcu olmaya karar verdi. İkinci etkinlik. Soru. Soruları hikayeye göre cevaplayınız. Olay kimler arasında geçiyor? Cevap. Olay Bilge, parktaki köpek ve kişiler arasında geçiyor. Bilge'nin ailesinde kimler hangi sporları yapıyormuş? Cevap. Bilge'nin ailesinde babası yüzücü, annesi jimnastik, ağabeyi basketbol oynar, kardeşi de buz pateni yaparmış. Üçüncü etkinlik. Soru. Hikayede hangi spor dallarının adı geçiyor? Resimlerin altına yazınız. Açıkta kalan resmin altına da ilgili sporun adını yazınız. Cevap. Bale, yüzme, basketbol, Atletizm, buz pateni, tenis, futbol. Dördüncü etkinlik. Soru. Bilge koşucu olmaya nasıl karar vermiş? Cevap. Bilge hangi sporu yapmaya karar verememişti. Bir gün parkta otururken birinin köpeği kaçtı. Herkes onu yakalamak için koşarken Bilge herkesi geçecek kadar hızlı koştu ve köpeği yakaladı. Herkes bu koşusunu takdir etti ve böylece sporcu olmaya karar verdi. Beşinci etkinlik. Soru. Siz hangi spor takımına girmek isterdiniz? Bu takımla ilgili formu yönergelerine göre doldurunuz. Cevap. Adı soyadı Hülya Güneş, yaşı sekiz, sınıfı iki C, katılmak istediği takım voleybol takımı. Bu alanı kendinize göre doldurmanız gerekmektedir. Altıncı etkinlik. Soru. Hangi spor dallarında top kullanılır? Bunlardan bildiğiniz birinin nasıl oynandığını sırasıyla yönergeler halinde yazınız. Cevap. Top kullanılan spor dalları: bir futbol, iki basketbol, üç voleybol, dört Amerikan futbolu, beş bilardo, altı tenis, yedi beyzbol, sekiz rugby. Futbolun oynama şekli kısaca şöyledir. Futbolda asıl amaç kişinin ayakta topu rakip kaleye sokmasıdır. Topu elle ve kolla oynamak kesinlikle yasaktır ama kafa ile ya da kurallara uygun olarak bedenin herhangi bir yeriyle topa vurulabilir. Yalnızca kaleciler belirlenmiş bir alan içinde topu elle tutabilir. Futbolcular kendi takımının simgesi olan forma giyerler. Bu şekilde kim karşı takımın kalesine çok top atarsa o kazanmış olur. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum sayfa cevapları nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.